Merhaba değerli öğretmenlerim, ben Bilge Nesil kitaplarının yazarı Mustafa Bostancı. Artık YouTube ders anlatımlarıyla karşınızdayım değerli öğretmenlerim. Beni bilen öğretmenlerimiz, tanıyan öğretmenlerimiz vardır. Bundan önce ya Telegram üzerinde soru çözümleri ya da ayda bir, iki haftada bir Telegram denemeleri yapıyorduk. Ya da Instagram üzerinden soru çözümleri veya da konu paylaşımları yapıyorduk değerli öğretmenlerim. Artık bu konu paylaşımlarını videolu bir şekilde, anlatımlı bir şekilde sizlere YouTube üzerinden sunacağım değerli öğretmenlerim. İlk öncelikle kendimi tanıtayım. Ben Mustafa Bostancı. iki bin yirmi bir K P S S'de Türkiye doksan altıncısı olarak atandım değerli öğretmenlerim. Memleketim Sivas. Sivas Cumhuriyet Üniversitesi mezunuyum aynı zamanda. Şu an Diyarbakır'ın Bismil ilçesinde değerli öğretmenlerim özel eğitim anaokulunda görev yapıyorum. Kendimi de tanıttıktan sonra değerli öğretmenlerim, alan eğitimi derslerimiz neler? Hangisinden kaç soru geliyor, bunlara değinelim değerli öğretmenlerim. İlk öncelikle erken çocukluk eğitimine giriş dersimiz var. beş adet soru gelmekte. Çocuk sağlığı ve ilk yardım dersimiz var. dört adet soru gelmekte değerli öğretmenlerim. Erken çocukluk döneminde gelişim dersimiz var. on üç on dört tane soru gelmekte. Eğitim bilimlerindeki gelişim psikolojisi dersiyle de orantılı paralel bir derstir değerli öğretmenlerim. Çocuk ruh sağlığı dersimiz var. altı ya da yedi soru gelmekte. Oyun gelişimi dersimiz var. altı adet sorumuz gelmekte. Yaratıcı drama dersimiz var ki dört soru gelmekte ve benim ilk ders anlatımı yaptığım derstir değerli öğretmenlerim. Biraz sonra paylaşacağım. Çocuk edebiyatı dersimiz var. dört adet soru gelmekte. Yaklaşımlar, yöntem ve teknikler dersimiz var. on bir on iki tane soru gelmekte değerli öğretmenlerim. Ve iki bin yirmi dört Maarif modelinde barındıran, erken çocukluk eğitimi programını da içinde barındıran okula uyum ve erken çocukluk yani erken okur yazarlık dersimiz var değerli öğretmenlerim. dört adet soru da buradan gelmekte. Ve son olarak alan eğitimi derslerimiz var. on beş adet soru gelmekte değerli öğretmenlerim. Bunlar nelerdir? Matematik eğitimi, fen eğitimi, müzik eğitimi, görsel sanatlar eğitimi. Bu dördünden yüzde yüz soru gelir değerli öğretmenlerim. Bir de bunlara ek olarak hareket eğitimi yani beden eğitimi ve materyal tasarımı derslerimiz var değerli öğretmenlerim. Matematik eğitiminden dört soru gelir. Fen eğitimi dersinden dört soru gelir. Müzik eğitiminden üç veya dört soru gelir. Görsel sanatlar eğitiminden üç veya dört soru gelir değerli öğretmenlerim. Peki Mustafa Hocam üçe nasıl düşer? Ya da iki soru nasıl gelir bunlardan? Bazen iki bin yirmi K, iki bin yirmi iki K P S S'de olduğu gibi yaratıcılık dersinden de gelebilir değerli öğretmenlerim. Ya da iki bin yirmi dört K P S S'de olduğu gibi anne baba eğitimine yönelik derslerden de soru gelebilir ki bunlar müfredattan kalkmış derslerdir değerli öğretmenlerim. Bunlara yönelik de sorular geldiğinden dolayı bazen alan eğitimi derslerinden inisiyatif sağlanabiliyor değerli öğretmenlerim. Ben hareket eğitimi ve materyal tasarımı derslerine yönelik de soruların gelebileceğini düşünüyorum değerli öğretmenlerim. Bunlara yönelik de ders anlatımları yapacağız. Evet değerli öğretmenlerim, genel olarak anlatacağımız dersler bunlar. Gelecek sorular bunlardı. Sizleri çok tutmak istemiyorum. Bir an önce ders anlatımlarıyla karşı karşıya bırakıp, baş başa bırakıp o güzel notları defterinize not etmenizi istiyorum değerli öğretmenlerim.
Bir uyarı yapmak istiyorum değerli öğretmenlerim. Bildiğiniz üzere üç adet kitabım var. Bilge Nesil Soru Bankası, Bilge Nesil dört dörtlük Deneme Kitabı ve Özümleyici Akıl Bilge Modülü. Soru Bankası ve deneme kitabı fiziksel olarak yani kargo halinde sizlere teslim ediliyor sipariş edildiğinde. Özümleyici Akıl Bilge Modülümüz ise P D F halinde WhatsApp üzerinden ulaştırıyoruz değerli öğretmenlerim. üç kitabımız da öğreticidir. Bir uyarım var. Soru bankamdaki soruları veya da bütün piyasadaki soruları çözerken, soru bankalarını çözerken çözmeden önce yapmanız gereken özümleyici akıl bilge modülümüze bakmanız değerli öğretmenlerim. Eğer bu yöntemi uygularsanız yanlışlarınız yüzde yetmiş, yüzde seksen, bazen yüzde doksan oranında azalacaktır. Doğru sayınız artacaktır. Her zaman size güzel bir yöntem sınav kazandırır değerli öğretmenlerim. Bazen öğretmenlerimize bakıyorum sadece soru bankam ve deneme kitabımı sipariş ediyorlar. Özümleyici akıl bilge modülünü sona bırakıyorlar. Onu da sipariş edin değerli öğretmenlerim. Bilge modülümüze bakmadan, fasiküllerdeki dersleri, soru cevaplara bakmadan lütfen soruları çözmeyin, soru bankalarına geçmeyin değerli öğretmenlerim. Dediğim gibi bu yöntemi uygularsanız bu yöntem size yüzde yetmiş seksen oranında, bazen yüzde doksan oranında doğru sayınızı artıracaktır, yanlış sayınızı azaltacaktır. Genel olarak böyle değerli öğretmenlerim, sizleri videolarımla baş başa bırakmak istiyorum. Rabbim hepinizin yardımcısı olsun. Rabbim bu bir yıllık süreç sonunda sizlerin emeklerinin karşılığını vermeyi nasip eylesin. Değerli öğretmenlerim, hepinizi Allah'a emanet ediyorum. İyi çalışmalar.